Kardeşlerim hoş geldiniz. Lucky Block Savaşı'nda bu sefer ekiple takım halinde gireceğiz abi. Bakalım kazanabilecek miyiz? Takımımda biliyorsun çok kolsuzlar var yani onlarla beraber. Bakalım kazanabilecek miyiz kardeşim? Likelayıp aboneliği hemen patlatın. Biz de dört ve dört kısmına Lucky Block Savaşı'na girdik. Aha da benim kolsuzlar takımı gördüğünüz gibi. Hadi beyler bismillah.
Yor
Hadi bakayım.
Yorgancı geldi yorgan.
Hızlı bir şekilde Lucky Block'ları açıyoruz kardeşim. Bana bir kafalık zırhı çıktı. Oo, pantolon çıktı.
Bol çıktı.
Buradan ne çıktı bakayım? Yumurta çıktı.
Abi bana
İki tane tavuk istiyor musunuz? Alın alın. Sizi korur tavuklar, gıdaklarlar böyle.
abi de
Şimdi bakayım ne geldi başka?
bir de bu
Oğlum elmas melmaz var. Uuu, şurayı bir patlat şurayı.
Abi karpuzu.
Ejder
abi gerek yok abi
Karpuz yiyeyim.
asa.
kalkma.
Karpuz. Ah be. Bu yaz çok az karpuz yedim biliyor musunuz?
İster misin?
Hep kavun yedim bu hafta ben. Kavuna bayılıyorum. Kavuna bayılıyorum bayılıyorum.
Abi asalar var. İster.
Uuu, koş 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 koş. Hemen şurayı patlatalım abicim. Hemen hemen hemen.
Aa,
Ne geldi bakayım?
Abi ne ara giyindin?
Atma kasaya sakın dokunmayın.
Onla... Aa, biri geliyor arkamdan, biri geliyor.
Al abi.
Eli...
Bismillah.
Allah! Elini de elini de kürek ile vuruyor, kürek ile.
Bismillah. Bismillah. Bismillah.
Hemen şuraya bir bakayım.
Dal dal dal.
Oğlum bir kılıç yok mu? Aa, altın kazma geldi.
Öldü mü o?
Bakayım. Aha, zombi geldi ya, gelme dur.
Abi şunları al.
Ha, şurada biri var.
Bakayım bakayım. Aha, demir kazma geldi. Aa, tamam, demir baltam var abicim. Tek atarım.
Şurada.
Dalıyorlar bana. Beni koruyun.
Abi şuna baksana.
Oğlum kim bu?
Köylülere bak.
Şuna bir bakayım. Buradan ne geldi?
Aa, abi ben öldüm.
Demir şey, taş geldi. Öldün mü?
Abi tam adamı aşağı attım abi.
Hayır.
Adam da bana benim bana abi bir şey attı, aşağı düştüm.
Şimdi hemen şunu da bir giyiyorum kardeşim. Şunu başıma alıyorum.
Al Berat sen al onu. Berat şurada Lucky block var.
Tamam.
Git al onu.
Kazmayı da şöyle alalım. Tamam. Bakayım, sıcak patatesim varmış bir de.
Neredesin abi?
Hop. Ha, bu benden.
Abi peşinde üç kafalı bir şey var, yardım edin.
Dur bakayım, bu sıcak patates. Fırlatmak için sağ tıkla kırılmazlık.
Bende de asa var.
Oy, o neymiş öyle?
Oğlum Berat. Ben onu abi.
Berat, o elindeki biberon asası mı o? Galiba.
Ama sağ süresi var.
Oğlum burası altı yün olduğu için boynu aşağı doğru yanıyor burası. Aa, şurada birisi ölmüş
Hayır mı?
Abi bu gece sadece ben layığım.
bak, bunu kır. Oo, bu arkadaşta neler varmış böyle ya. Sıçrayan iyileşme. O altın elma. Bir şey asası var bak.
Para ver bana ver.
Balçık asası.
Onu ben sana verdim.
Aha! Balçık atıyor oğlum bu. Ama otuz saniyede bir atıyor. Bak elimde. Çok acayip. Şu altın elmamızı da yiyelim.
Ben verdiğim için.
Hemen zırhımızı da çakalım. Ya Allah. Sen ne oldu sen öyle oraya daldın?
Aa adamlar
Çık şuradan çek.
adamlar geldi.
Abi zombi beni yedi ya.
Abi kurtar beni. Kurtar beni abi.
Sen nereden?
Adam bana.
No, kim var? Nerede adam?
Geliyorum.
Burada burada gel.
Allah! Tam, aa, oyunu kazandık oğlum biz.
Oo abi. Adamsın abi.
Evet, play again.
Yaktık.
Play again. Ekip benimle oynadığı zaman gördüğünüz gibi kazanıyor. Ben Vefa ile oynadığım zaman hep kaybediyorum. Çünkü benim sayemde kazanıyorlar yani ha.
Abi sen
Ve abi Vefa
İtiraf edin oğlum, ben bir Minecraft prosuyum.
bizim
İtiraf edin bunu.
abi ama Vefa ile oynarken abi sen de yok musun Vefa'nın yanında?
Vefa'nın yanında ben de varım ama Vefa'yı koruduğum için hiçbir şey yapamıyorum. Bakayım buradan ne... Anam, lav geldi.
Lav.
Lav sen yayılma, hemen şuradan aşağı düş.
Aa kurt gelmiş abi sana.
Bakayım. Aynen o benim kurtum. Otur oğlum, otur oğlum. Gel otur. Aferin. Oturma beni. Ben sana atıl kurt dediğim zaman atılacaksın.
Al abi.
Blaze.
Ateş kılıcı bak.
Bakayım.
Blaze geldi Blaze. Ha kestim tamam sıkıntı yok.
Oy, ateş kılıcı. Oo karşım yakayım mı?
Gel gel gel. Gel gel iksir vereyim.
Yakayım mı oğlum?
Yok sağ ol.
Köpeğim yanıyor. Köpeğime bir şey verin. Köpeğim.
Beni öldürdüler.
Yanma oğlum ha. Tamam.
Ateş direnci attı.
Vurma oğlum. Köpeğime vurmayın. Aa! Oğlum siz çok kansızsınız. Köpeğime niye vurdunuz ya?
İksirlerimi çaldılar.
Abi köpeğin öldü.
Lucky block.
Samanlardan da karşıya yol yapmadım demem ya. Evet açalım bakalım ne geliyor.
Tamam ben şurayı
Oo şey geldi, hemen giyelim.
Blaze.
Evet başka ne varmış hemen bakalım ne geliyor. Bu neymiş?
Çubuk gelmiyor.
Aa kılıç.
Geldim.
Bu ne?
Geleceğim.
Abi ben abi
Aha.
Geldim geldim.
O matkap ondan uzaktır. Yere kazıyor.
Abi demir kılıç.
Aynen yeri kazıyor.
abi
Gidiyor bak şu an.
Demir kılıç. Demir kılıç. Demir kılıç.
abi bende bir
Oğlum aşağı
Demir kılıç. Demir kılıç.
tane yay var.
attınız onları. Neden aşağı attınız?
Abi yay abi
Ya ben onları alıyorum.
Aha.
yay var.
Aha gidiyor.
Ben abi
Hortum.
Ya abi abi.
Hortumu kurtarın oğlum. Hortum gidiyor.
Ay hortum gidiyor.
Abi.
Hortum.
Al.
Hortum çıkar oğlum. Tornado yap.
Abi.
Yazık gitti çocuk. Gözlerimizin önünde koca hortum gitti ya. Adam bir balta peşinde gitti, kendini hep
Tamam ben
abi abi ölmedi.
perişan etti ya. Aa bir şey daha geliyor. Aa alev topu.
blok yok bana yardıma gelin.
Alev topu geldi.
Yardıma gelin yaşıyorum.
on altı tane şey geldi. Yok kardeşim ben daha loserlarla
Aa düştüm.
Abi Berat da abi Berat gitti, ölmeyen de yerin altında bloksuz kaldı.
takılmıyorum.
Neyse ben buraları kırıyorum.
Ben bende bloklar var. Oy yarasalar geldi. Ana sen.
Abi blok vardı da ben orada düşerken niye atmadın?
Hayır şimdi şimdi blok geldi. Vereyim mi, atayım mı aşağıya?
Gerek yok.
Neden? Bakayım neredesin?
Ya şimdi oraya yetişemezsin. Aşağıya bak.
Oy nereye gittin oğlum sen?
Hala kazıyor.
Tamam şimdi buradan karşıya yolumuzu yapalım o zaman.
Ben şuradan odun
Evet bu Lucky Block'u da kazanacağız kardeşim.
abi ben ben
Bence rahat kazanırız. Adamlar noob.
Hadi bakayım başka Lucky block var mı?
Yetişiyor o.
Allah! Dur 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 sen hayırdır bana bir şeyler fırlatıyorsun. Ah iyi kaçtın iyi kaçtın.
Tamam çıkıyorum.
abi geç
Bana bana bir şeyler oldu bana.
Hadi abi.
Bu herif bana bir şeyler atıyor. Bu neymiş? Sıçrayan zarar verme iksiri. Al iksir attım tepenize. Haha.
ben ölüyorum.
Ölüyem. Pasta yiyem.
Ben
Aa!
Aa dondurdular seni abi.
ölme abi.
Beni bir şeyin içine hapsettiler. Çıkamıyorum. Aa yandım.
Ya
Sütüm vardı.
Bunlar ya.
Aga öldüm be.
Aa öldü.
Evet bir kazandık bir kaybettik. Bu sefer pes etmek yok kardeşim. Bu sefer şey yapacağız. Halledeceğiz o işi. Takım savaşı yapıyoruz oğlum bak. Hortum. Ölmeyen hortum olabilirsin ama sen de ölebilirsin yani ona göre.
İnşallah ölmem ne diyeyim.
kit seksen abi bak.
Her nefes ölüme tadacak.
Gerçi biz gerçi biz Berat yüzünden hep kaybediyoruz. Çünkü biberon. Biberon fırlat, süt fışkırt.
Niye?
Abi biz niye bebekleri takıma alıyoruz?
Tamam. Emredersiniz.
Abi bebek.
Gerçi bu oyun bebeklere yasak değil mi kardeşim? Bebeklerin yaşına uygun değil. Neden bu bebek de bizimle beraber oynuyor?
Bizim takıma niye almıyor ki?
Oha!
Bilmiyorum.
Sıkıntı var.
Uy, elmas kılıç yaptım kardeşim.
Oo taç kılıç. Keskinlik iki abi al.
Uy.
Gerçi sende daha iyisi vardır. Hadi gidelim.
Hadi bakalım girdik.
Hadi.
Bakın beraber geziyoruz oğlum.
Abi, abi üç tane adam var önde.
Abi adam var, gel gel.
Hadi gelin keselim. Bak şu şurada bir sandık var. Ne var?
Ölmeyen ölmeyen soldan gel, ölmeyen soldan gel.
Bir boş.
Boş.
Soldan.
Hadi. Hadi aslanlarım.
Abi bu ne?
Hadi geliyoruz.
Şuna bak abi.
Haydi Allah.
Demir, demir set.
Hoy hayırdır sen kenardan okluyor. Aa herif de fişek gibi ok atıyor adam.
Demir set. Abi dur. Abi geldim geldim geldim.
Ah. Vur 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 vur. Aha yakaladım onu, yakaladım.
Kestim
Vuruyorum hadi.
Peşindeyim, bırakmıyorum.
birini.
Canı yok, canı yok. Canı yok, canı yok.
Abi bir tane adam var, yakan kılıcı var abi, öldüm.
Aa, aa elmas kılıcım var. Tamam indirdik bir tanesini de.
Adam canı yok, gel buraya.
Şu deri setli deri setliyi kaçıyor. Önden doğru şu an. Ben diğer taraftan dönüyorum çünkü önüme gelmek zorunda.
Üç kişi indirdim.
Tamam abi yetiş yetiş.
Bak şimdi önüme gelecek o. Ha merhaba karşım, ne haber?
Yetiş.
Vur şuna vur. Aşağı tamam çok güzel. Tamam indirin indirin. Aha biri daha var. Aç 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 aç. Vur vur vur. Çok güzel. Oyunu kazanıyoruz.
Tamam. Kolay. Güzel.
Beş kill aldım ya abi.
Kardeşim yapıyoruz bu sporu be, yapıyoruz be. Likelayıp aboneliği unutmayın ha, like atıp. Ha, bu kadar başarıya artık bir beş yüz like gelir be.
Abone olun.
beş yüz, beş yüz, üç yüz, beş yüz.
Aynen.
Evet tekrardan girdik. Hadi bayım. Boş kova geldi.
Altınlar geldi.
Bari dolu kova gelsin be.
Aa bir şey geldi abi.
Ejder nefesi asası. Bak.
Abi yok. Ne?
Uuu, çok fena.
Ben de yenilen
Bakayım ne yapıyor bu?
Ej o da ejderha atıyor abi.
Anam komple beyzimizi yaktım. Oğlum söndür beyzimizi yaktım. Dur suya atla he.
Altın domuz.
Tamam elmam da var.
Git.
geri
Abi set çıkart.
Oy o ne geldi?
Ne?
Bu ne?
Ahtapot mu?
Tamam aldım ben.
Bakayım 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 bakayım.
Blok.
Buradan ne geliyormuş? Oğlum bir dakika, açtım şeyleri çöküp durma.
hocam.
Çok hızlı koşuyorum, kimse benden kaçamaz.
Eyvallah. Tamam yenilendim.
Karpuzum bile var. Karpuzum bile var. Ya oğlum sen neden benim üstümden çıkan şeyleri alıyorsun? Aha burada biri, bir yabancı var.
Öleceğim.
İki tane yabancı var.
Öleceğim.
Allah. Öldüm.
Nazar değdirdim bana.
Nasıl öldünüz abi ya?
Ölmeyen hortum olabilirsin ama öleceksin sen de falan. Ölmeyen kral öldü.
Öldü mü herkes? Bakın arkadaşlar bu son maç. Bunda şerefimizi kurtarmamız lazım bak. İki kere kazandık, iki kere kaybettik değil mi? Bak bu şu anda bu şu anda onur ve şeref meselesi yani.
Aa,
Bu maçı alamazsak videoda inanılmaz derecede rezil olacağım. Uy.
abi loot loot'uma çöktü.
Uy, önünden almış olabilirim kardeşim zinciri.
Neyse abi canın sağ olsun.
Gel vereyim gel.
Adam var.
Bende altın var zaten gel.
Adam var adam, ben bunu kestim.
Uy, çok şükür geldi biri. Elmas baltam var.
Abi bak bende ne var?
Ah!
Bay bay abi.
Aşağı gitmedi bu adam, ölmüyor.
Vuruyor.
Aa!
Adam vuruyor vuruyor. Bana vuruyorlar abi. Abi tek kaldım ama ya.
Öldüm ben de ya. Of, kaybettik. Neyse olmadı. üçte iki kaybettik. Çok kolsuzmuşsunuz.
Ben yaş.
Harbiden noob pro gibi oynuyorsunuz ya. Yani noob'un prosu düşün. Öyle normal noob da değil yani.
Olsun abi, aldık mı aldık iki el yani.
He aldım bak, görünmezim şu anda bak, böyle bir haldeyim.
Onu alamıyorum.
Hadi likelayıp abone olmayı unutmayın kardeşlerim. Sonraki videoda görüşürüz. Allah'a ısmarladık.
Abone olun.
Allah'a emanet olun.
Allah'a emanet olun.